Hoş geldiniz. Büşra Gürses ben. Mavili Akademi'de eğitim sorumlusu olarak görev yapıyorum. Her hafta salı günü olduğu gibi bu haftada sizlerle bir webinarda bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu haftanın konusu buton ve sesli ışıklı uyarıcıların projelendirme esasları. Bu bağlamda ilk olarak bu ürünlerin ne amaçla kullanıldığından bahsedeceğiz. Daha sonra bu ürünleri hangi standart ve yönetmeliklere göre ne şekilde projelendiriyoruz? Bu konulardan bahsedeceğiz. Sonrasında da e, bu ürünlerin sahip olduğu I P koruma sınıfları var. E, sadece dedek, e, buton ve sirenlerde e, ya da flaşörlerde değil, aslında yangın algılama sisteminde ve birçok sistemde kullanılan I P koruma sınıfı kavramını konuşuyor olacağız. Ve daha sonra da konumuzu toparlayacağız. İlk olarak bu ürünlerin ne amaçla kullanıldığına bakarsak, butonlar e, mahalledeki kişilerin yangın durumunu e, sisteme manuel olarak bildirmesini sağlar. Butonların özellikleri ve performans kriterleri E N elli dört'e on bir standardında belirtilmiştir. Yani bizim yangın algılama sisteminde kullanacağımız butonların mutlaka E N elli dört'e on bir standardına uygun olarak üretilmiş olması ve bu standarda karşılık gelen sertifikası, e, sertifikaya sahip olması gerekiyor. Sesli ve ışıklı uyarıcılar ise bir yangın durumu oluştuğunda bina çevresindeki ya da bina içindeki kişilerin uygun tedbirler almasını sağlamak amacıyla aynı zamanda binanın bütün bölümlerinde yaşayanları yangından ya da benzeri bir acil durumdan haberdar etmek için ve son olarak da butonun kullanıldığı yerlerde uyarı sisteminin de mecburi olması dolayısıyla sesli ve ışıklı uyarıcıları kullanıyoruz. Peki butonları ve sesli ışıklı uyarıcıları projelendirirken hangi standart ve yönetmelikleri baz alıyoruz? İlk olarak yangından korunma yönetmeliğini ya da binaların yangından korunması hakkındaki yönetmeliği biz baz alıyoruz. Bu yönetmelik ülkemizde yürürlükte olan bir yönetmelik. Son olarak iki bin on beş versiyonunu kullanıyoruz. Bu yönetmeliğin yetmiş dördüncü maddesinde şöyle bir bilgi geçiyor. Yangın uyarı sistemi, yangın algılama, alarm verme, kontrol ve haberleşme fonksiyonlarını yerine getiren komple bir sistemdir. Ve bu yangın algılama sisteminin ve parçalarının T S E N elli dört'e uygun olarak üretilmesi, tasarlanması, tesis edilmesi ve işletilmesi şarttır. Biz hep projelendirme yaparken E N elli dört'e on dört standardından bahsediyoruz ama E N elli dört'e on dört standardı Avrupa Standartizasyon Komitesi'nin oluşturmuş olduğu bir standart. Bizim ülkemizde yürürlükte olan asıl yönetmelik binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik.
Yangın yönetmeliği E N elli dörde on dörde atıfta bulunduğu için biz her ikisini birlikte kullanıyoruz projelerimizde. Zaten ikisi de, e, madde olarak birbirlerini destekler nitelikte maddeler içeriyor. Mesela, e, E N elli dörde on dört diyor ki yangın algılama sisteminde kullanılacak yangına dayanıklı kabloların en az otuz dakika yangına dayanması şarttır. Yönetmelikte en az altmış dakika yangına dayanıklı olması şarttır diyor. Biz burada yönetmeliği baz alıyoruz. Hangisi daha üst, e, noktada bir kriter koyuyorsa aslında onu baz alıyoruz diyebilirim. İlk olarak konuyla ilgili yönetmelik maddelerini inceleyecek olursak, e, yönetmelikte yetmiş beşinci, seksen birinci ve seksen üçüncü maddeler bizim bugünkü konumuzla ilgili olan kısımlar. yetmiş beşinci maddede şunu söylüyor. Yangın algılama ve uyarı sisteminin elle, otomatik olarak ya da bir söndürme sisteminden aldığı uyarılardan biri ya da birkaçıyla devreye girmesi gerekir. Yani ya butonla devreye girecek ya dedektörle devreye girecek ya da söndürme sisteminden aldığı tetikle devreye girecek diyor yangın algılama sistemi için. El ile yangın uyarısı yangın uyarı butonları ile yapılır. Yangın uyarı butonları da yangın kaçış yollarına tesis edilir. Yangın uyarı butonlarının bir kattaki herhangi bir noktadan o kattaki herhangi bir uyarı butonuna yatay erişim uzaklığının altmış metreyi geçmemesi gerekir. Yani biz bir projelendirme yaparken binadaki, kattaki herhangi bir noktadan, e, en uzak butona, daha doğrusu en yakın butona en fazla altmış metre yürüyecek mesafede olmamız gerekiyor. Buton yerleşimini yaparken buna dikkat etmek gerekiyor. seksen birinci maddede de sesli ve ışıklı uyarı cihazları ile ilgili bilgiler aktarılıyor. Şöyle ki bir binanın kullanılan bütün bölümlerinde yaşayanları yangından ya da benzeri acil durumdan haberdar etme işlemleri sesli ve ışıklı uyarı cihazlarıyla gerçekleştirilir. Yangın uyarı butonunun mecburi olduğu yerlerde uyarı sistemi de mecburidir ki konunun başında da bundan bahsetmiştik. Yapısı itibariyle tamamının birden boşaltılması mümkün olmayan binalarda başlangıçta sadece yangından etkilenen ve etkilenecek olan bölgelere uyarı sistemi devreye girer. Böyle bir halde binanın düzenli bir şekilde boşaltılabilmesi için uyarı sistemi diğer bölgelerde kademeli olarak devreye sokulacak şekilde tesis edilir. Bu ne demek? on katlı bir plaza var. Plazanın beşinci katında yangın çıktı. Siz aynı anda on katın onunda da sirenleri çaldırırsanız ya da flaşörleri devreye alırsanız insanlar yangından değilse bile oluşacak panikten ve izdihamdan dolayı, e, hayatlarını kaybedebilirler ya da yangından etkilenebilirler. İşte burada yönetmelik bunun önüne geçmek için diyor ki ilk olarak yangının çıktığı noktada bir uyarı verin.
Daha sonra, e, yangın beşinci katta çıktıysa sırasıyla altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu katlara uyarı verin. Daha sonra diğer katlara uyarı verin. Böylece kademeli bir tahliye sistemi oluşturarak binadaki kişilerin de sağlıklı bir şekilde tahliye olmasını sağlayın diyor. Bir diğer madde de şu, yaşlılık, fiziksel ya da zihinsel yetersizlik gibi sebeplerle kendi başlarına dışarı çıkamayacak kişilerin bulunduğu binalarda sadece bu kişilerin bakımları ve binadan tahliyeleriyle görevli personele yangın uyarısı verilmesine izin verilir. Mesela bir yaşlı bakım evini düşünelim. Buradaki yaşlılar bir yangın durumu oluşsa bile, e, kendi başlarına tahliye olamayacakları için onları sesli ya da ışıklı uyarıcılarla uyarmak ancak onları panikletmeye sebep olur. Yönetmelik bu noktada da diyor ki onları uyarmayın, onları dışarıya çıkarmakla görevli kim varsa onların olduğu noktalara uyarı verin ki, e, hem onlar açısından da bir panik, kaos oluşmasın hem de ortamdaki kişiler sağlıklı bir şekilde tahliye edilebilsin. Ve son olarak sesli yangın uyarı cihazlarının seslerinin binada kullanılan, başka amaçlarla kullanılan sesli uyarıcılardan ayırt edilebilecek özellikte olması gerekir. Yani biz binada bir, e, fon müziği kullanıyor olabiliriz ya da farklı amaçla bir sesli uyarıcı kullanıyor olabiliriz. Mutlaka kullandığımız yangın uyarı sesinin, e, mutlaka ve mutlaka bu binadaki diğer sesli uyarıcılardan farklı olması gerekiyor. Ve son olarak kablolar. Kablolar için de yönetmelik şunu söylüyor. Bir yangın sırasında çalışır durumda kalması gereken yangın kontrol panellerinden sesli ve ışıklı uyarı cihazlarına, sesli tahliye sistemi amplifikatör ve hoparlörlerine ve acil durum kontrol cihazlarına giden sinyal ve besleme kablolarının yangına karşı en az altmış dakika dayanabilecek özellikte olması şarttır diyor yönetmelik bizim konumuzla ilgili. Standardın maddelerine bakacak olursak E N elli dört on dört standardının sistem tasarımı, bölgeler, alarm sistemleri ve cihazları, dedektörlerin ve alarm butonlarının yer seçimi ve aralıkları bizim konumuzla ilgili olan kısımlar. İlk olarak sistem tasarımı maddesine bakacak olursak, sistem tasarımı maddesinde şunu söylüyor. Sirenlerin, flaşörlerin ya da flaşörlü sirenlerin olduğu hatlarda bir kısa devre ya da hat kopuk olsa bile sistemde en az bir tane uyarı cihazının mutlaka çalışır durumda kalması gerekiyor ki, e, olası bir alarm durumunda insanları uyarabilsin. Bir de bölgeler var. E, algılama bölge, alarm bölgeleri var. Bu bölgelerde uyarı cihazlarının kullanımına ilişkin de şunu söylüyor standart. Bir yangın kapısıyla ayrılan iki farklı yangın kompartımanı varsa mutlaka bu iki kompartımanda da en az birer tane sesli uyarı cihazının olmasını şart koşuyor.
Ve bunlar için de bir alt sınır belirliyor standart. E, sirenlerle ilgili eğer ortam stabil bir ortamsa, çok gürültülü bir ortam değilse, bir fabrikanın örnek veriyorum üretim yapılan bir e, alanı değilse, o zaman e, o mahalledeki, o ortamdaki herhangi bir noktadan duyulacak siren sesinin en az altmış beş desibel olması gerekiyor. Şayet gürültülü bir alansa, örnek veriyorum bir fabrikanın e, üretim tesisi, az önce bahsettiğim gibi, buradaki çalışan makinaların gürültüsü olabilir, farklı etkenler olabilir. Bu şekilde yüksek gürültülü bir ortamsa şayet, o zaman da ortam gürültüsünün on desibel üzerinde bir ses seviyesi sağlamamız gerekiyor yangın anında. Standardın burada iki tane kriteri var. Üçüncü bir kriterimiz de uyunan mahaller. Standart diyor ki uyunan mahallerde uyuyan kişileri yangın durumundan haberdar etmek için yatak başında en az yetmiş beş desibellik ses seviyesi sağlamamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Normal koridorlarda siren kullanımı e, ile bunu sağlamak biraz zor. Sebebi birazdan bahsedeceğimiz e, bazı engellerle sirenlerin ses kayıplarına uğraması. Bunu sağlamak için ya çok sık siren yerleşimi yapmak gerekiyor ki bu da maliyeti artıran bir etken, ya da bizim en çok tercih ettiğimiz ve önerdiğimiz uygulama olan soket altı siren ve flaşör uygulaması. Soket altı siren ya da soket altı flaşörlü siren uygulaması şu şekilde oluyor. E, dedektörün tabanına biz içerisinde siren ve flaşör bulunan bir aslında soket yerleştiriyoruz. Bu sokete monte ediyoruz dedektörü ve bu içerideki siren ve flaşör adres alıyor kendi başına ve böylece senaryoya da dahil olabildiği için otelin on numaralı odasında yangın çıktığında diğer odalardaki kişileri senaryoya dahil edildiği için bu cihaz yangın durumundan haberdar edebiliyoruz. Ve bu cihaz yatak başında da yetmiş beş desibel istenen o minimum ses seviyesini sağlıyor. Az önce de ifade ettiğim gibi otel gibi uygulamalarda, uyunan mahallelerde en uygun çözüm soket altı siren ve flaşör uygulaması. Bir de bunun yanında dokunsal uyarı dediğimiz bir uyarı çeşidi var. Yine otelden örnek verecek olursak otelde işitme engelli bir birey konaklıyor olabilir. Bu kişiyi yangın durumundan uyurken nasıl haberdar edeceğiz? İşitme engelli olduğu için zaten sireni duyamayacak. Uyuduğu zaman flaşörü de fark edemeyeceği için burada dokunsal uyarı dediğimiz uyarı çeşidi devreye giriyor. O da şu: yatak altlarına konulan e, kişiyi yangın durumundan haberdar etmek için işte titreşimli yatak petleri var, bu ve benzeri cihazlarla bir yangın durumu oluştuğunda kişi e, sarsılarak yangın durumundan haberdar oluyor ya da acil bir durumdan haberdar oluyor. Standart bunu dokunsal uyarı olarak ifade ediyor.
Az önce de bahsetmiştim, sesli uyarıcılarda ses kayıplarına neden olan bazı etkenler var. Bunlardan en önemlisi kapılar ve yangın kapıları. Örnek veriyorum, bizim yüz desibellik bir sirenimiz var. Ben hemen buradaki kapının diğer tarafına taktım. Kapıyı kapattım. Kapıyı kapattığım anda benim sirenden duyacağım ses seviyesi otomatik olarak yirmi desibel düşüp seksen desibel oluyor. Bir de yangın kapısı durumu var. Eğer bu aradaki kapı yangın kapısıysa kesinti otuz desibel oluyor. Böylece benim duyacağım ses seviyesi yetmiş desibele düşüyor. Az önce neden otellerde, e, siren kullanımı yerine odalarda özellikle soket altı siren kullanımının, e, neden önemli olduğu burada da aslında ortaya çıkıyor. Sesli uyarıcılarda ses kayıplarına neden olan tek etken tabii ki sadece kapılar ya da duvarlar değil, bir de mesafe var. Sesli uyarıcıdan uzaklaştığınız her belli mesafede, e, belli bir ses düşümü yaşarsınız. Örnek veriyorum, yüz desibellik bir sirenim var. Sirenle benim aramda herhangi bir engel yok. bir metre mesafedeyim. Duyacağım ses seviyesi yine yüz desibel oluyor. Mesafemi iki katına çıkardım. Birden iki metreye gittim. Bir altı desibellik kayıp yaşıyorum. doksan dört desibele düşüyorum. Mesafemi bir iki katına daha çıkardım. dört metreye gittim. Bu sefer bir altı desibel daha kayıp yaşıyorum. Burada aslında logaritmik olarak her, e, iki kat mesafemi arttırdığımda sirenle aramdaki mesafeyi duyacağım ses seviyesi altışar desibel düşüyor. Yani burada, e, sadece sirenden duyacağım ses seviyesini kapılar, duvarlar, bölmeler değil, aynı zamanda mesafede etkiliyor. Projelendirme yaparken mutlaka hem aradaki engellere hem de sirenle o, e, mahalledeki en uzak nokta arasındaki mesafeye dikkat ediyor olmak gerekiyor. Bir de flaşörlerin yerleşimi var ya da görsel alarm cihazlarının yerleşimi var. Yangın algılama sisteminde kullanılan iki tip görsel alarm cihazı var ya da flaşör var. E, birincisi tavan tipi, bir diğeri ise duvar tipi. Normal şartlarda her üreticinin tavan tipi de olsa, duvar tipi de olsa kendi bir beyan değeri oluyor. Mesela bizim ürünlerimiz duvar tipi wall diye geçer. E, iki nokta dört metre yüksekliğe taktığınızda örnek veriyorum iki metreye kadar kapsam alanına sahip diye üretici bunu beyan eder. Ancak bazı özel durumlarda bu beyan değerinin dışına çıkılabilir. Nedir bu özel durumlar? Ortamdaki ışık seviyesi. Ortamdaki ışık seviyesi çok fazla olabilir. Bundan dolayı çok daha sık bir siren, özür dilerim, flaşör yerleşimi yapmak gerekebilir. Ya da çok karanlık bir ortam olabilir. Bu ışık seviyesinden dolayı daha az, daha seyrek bir flaşör yerleşimi yapmak gerekebilir. İşte bu yerleşimin, e, nasıl yapılacağı konusu da E N elli dört yirmi üç standardında, görsel alarm cihazlarının standardında veriliyor.
Bu tabloda ilk olarak sol tarafta ortamdaki ışık şiddeti var. Burada siz ortamdaki ışık şiddetinizi belirleyip ilgili ışık şiddetinin olduğu alana gidiyorsunuz. Daha sonra devam eden sütunlarda ise sizin flaşörünüz tavan tipi mi, duvar tipi mi bunu seçiyorsunuz. Bunu seçtikten sonra da bir de doğrudan görünüm, dolaylı görünüm dediğimiz bir görünüm çeşidi var. Mesela ben flaşörü direkt olarak görebileceğim bir alandaysam bu doğrudan görünüm oluyor. Dolaylı görünüm ise flaşörü ben direkt olarak görmüyorum. Flaşörün ışığı yansıyarak bana geliyor. Karşı duvardan örnek veriyorum. Yansıyıp ben o şekilde fark ediyorum. Bu da dolaylı görünüm oluyor. Tüm bu bilgileri toparladığımız zaman ortamdaki ışık şiddetini biliyor olmak, kullandığımız ürünün tavan tipi mi, duvar tipi mi olduğunu biliyor olmak ve son olarak da, e, flaşörün doğrudan görünümü, dolaylı görünümü sağladığını biliyor olmak bize bir katsayı veriyor. Örneğin, e, duvar tipi bir flaşörümüz olsun. Beyan değerimiz de iki nokta dörde iki olsun. iki nokta dört burada yükseklik, takılabileceği yükseklik. iki ise flaşörün etki edeceği alan. Ben bu flaşörü üç yüz elli lükslük bir ortamda kullanacağım. Görüntüleme yöntemim de dolaylı olacak. Buna göre tablodan bakacak olursam üç yüz elli lüks şurada dördüncü satıra denk geliyor. Benim ürünüm duvar tipiydi ve dolaylı görünüm sağlayacaktım. Bunun karşılığında bir nokta iki katsayısına ulaşıyorum. Peki bu katsayı benim ne işime yarayacak? Şu işime yarayacak. Benim beyan değerim iki nokta dörde iki idi ya. Çarpı bir nokta iki dediğim zaman aslında ben, e, flaşörümü üç nokta altı metre yüksekliğe takabilirim. Bu yükseklikte de, e, iki nokta dört metre bir kapsama alanı sağlar. Bu tabloyu her zaman kullanmıyoruz. Dediğim gibi ortamdaki ışık şiddeti çok fazla olduğunda ya da çok az olduğunda ihtiyaç duyabileceğimiz bir tablo, hesaplaması da bu şekilde yapılıyor. Sesli ve ışıklı uyarıcıların yerleşim yüksekliği ile ilgili de, e, aslında şöyle bir durum var. Yönetmelikte ya da E N elli dörde on dört standardında net olarak ifade edilen bir yerleşim yüksekliği yok. Sesli ya da ışıklı uyarıcıların yerleşim yüksekliği B S standardında ifade ediliyor. E, bu standartta da yerden en az iki nokta bir metre yüksekliği diye söylüyor. Biz de bunu üretici tavsiyesi, üretici beyanı olarak kullanıyoruz. Dediğim gibi yönetmelikte ve standartta bu, e, noktayı aydınlatan net bir ifade yok.
Butonların yerleşimine bakacak olursak, butonları ilk olarak nerelere koymamız gerekiyor projede? Kaçış yolları üzerine, kaçış merdivenlerinin açılan bütün kapılarına, içeriye ya da dışarıya, açık havaya açılan bütün çıkışlara mutlaka buton yerleştiriyoruz. Ayrıca özel tehlikelerin ya da yangın söndürme ekipmanlarının yanına da butonları yerleştiriyoruz ki o da farklı bir webinar konusu, söndürme sisteminde kullanılan butonları ayrıca anlatacağız. Ve devamında sınırlı hareket kabiliyetine sahip, yetersiz ya da özel bakım gerektiren kişilerin olduğu durumlarda da alarm butonlarının yerleşimi ek bir özen gerektirebilir. Alarm butonlarının yerleşim yüksekliği ise E N elli dörde on dört standardında zeminden en az sıfır nokta dokuz metre, en fazla da bir nokta dört metre olacak şekilde öneriliyor, e, ifade ediliyor daha doğrusu. Önerilen yükseklik ise bu iki noktanın arası olan bir nokta iki metre. Ve son olarak I P koruma sınıfı ile ilgili de bilgilerimizi aktaralım. I P koruma sınıfı International Protection'dan gelen bir ifadedir aslında. Uluslararası korumayı ifade eder. Bir ürünün katı ve sıvı cisimlere karşı olan dayanıklılığıdır. Bir ürünün I P koruma sınıfı ne kadar yüksekse aslında, e, dış ortamdan gelebilecek etkilere o kadar korumalı olur. Bizim ürünlerimizde ya da genel olarak yangın algılama sistemlerinde zaten iç ortam dış ortam diye ayrılan iki farklı grup vardır. İşte o iç ortam dış ortam bu I P sınıfından geliyor. Bir ürünün dış ortamda kullanılabilmesi için I P sınıfının en az belirlenen değerler üzerinde olması gerekiyor. Bu bizim ürünlerimiz için I P otuz üç olan da var, I P altmış beş olan da var, I P altmış yedi olan da var. Kullanılacağı yere göre bu değişkenlik gösteriyor. İki basamaklı bir sayıdır I P koruma sınıfı. İlk basamağı ürünün katı cisimlere olan korumasını ifade eder. İkinci basamağı ise ürünün sıvı cisimlere karşı olan korumasını ifade eder. E, I P altmış beş sınıfı olan bir ürüne bakacak olursak ürün toz geçirmiyor ve cihaza herhangi bir yönden püskürtülen sıvılara karşı korumalı. I P koruma sınıflarının, e, tablosunu da bu şekilde özetleyebiliriz. Ve sonuç olarak yangın algılama ve alarm sistemlerinin temel bileşenlerinden olan butonlar, sesli ve ışıklı uyarı cihazları, e, bahsedilen yönetmelik maddeleri ve E N elli dörde on dört standardı esas alınarak projelendirilmelidir ve sistemin sağlıklı çalışabilmesi için mutlaka belirli periyotlarda yetkili personel tarafından periyodik bakımlarının yapılması gerekmektedir. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Varsa konuyla ilgili sorularınız yanıtlayabilirim.
Sanıyorum şu an için kimsenin sorusu yok. Teşekkürler tekrar katıldığınız için. Sosyal medya hesaplarımıza Mavili Elektronik yazarak ulaşabilirsiniz. Bugünkü webinarımızı ve geçmişe dönük olan tüm webinarlarımızı da YouTube kanalımızdan bulabilirsiniz. Teşekkürler katıldığınız için. Kolay gelsin.